Vatikan tarafından sırlarını ve toplantılarını gizli tutabilme hakkı tanınmıştı. İşte bu hak sayesinde Avrupalı reformist ve düşünce insanları zaman içerisinde Mason localarına girmeye başladılar. Bu süreçle beraber 24 Haziran 1717 tarihinde Londra Büyük Locası kuruldu ve bugünkü geleneksel masonluk sistematiği başlamış oldu. Bu süreçten sonra Amerika'nın kuruluşu da dahil olmak üzere birçok konuda masonlar büyük rol oynadılar. Örneğin Amerika'nın kurucu büyüklerinden ve doların üzerindeki kişilerden olan Benjamin Franklin, George Washington önemli masonlardandır ve bunu saklamamışlardır da. Amerika'nın kuruluş belgesi sayılan Bağımsızlık Beyannamesi'ni imzalayan 56 kişiden 15'i masondur. Önemli masonik sembollerden olan tek gözün ya da pergel ve gönyenin ABD'deki birçok anıtta sıkça görülüyor olması işte bu isimlere bağlanmaktadır. Ancak bunların eskiye dayanan ve göze hoş gelen semboller olduğu için masonlukla alakalı olmayan birçok alanda da kullanıldığını unutmamalıyız. Peki masonluk Osmanlı'ya ilk olarak nasıl girdi? Şaşırtıcı bir şekilde bir Osmanlı padişahı masondur ve bu tarihçiler tarafından da ortak olarak kabul edilmektedir. Osmanlı topraklarında masonluğun gelişimi incelendiğinde Londra'daki ilk büyük locanın kuruluşundan sadece 4 yıl sonra 1721 yılında Fransız masonlarının İstanbul'da bir loca kurdukları görülür. Fakat bu Osmanlılara ait bir loca değil, Fransızların bir koluydu. Padişahlar arasındaki tek mason ise 5. Murat'tır. Sultan 5. Murat henüz şehzadelik dönemindeyken 20 Ekim 1872 yılında tekris töreni ile masonluğa giriş yapmıştır. Kendisi padişah olduktan bir süre sonra akıl sağlığını kaybetmiş, bu nedenle tahttan indirilerek yerine kardeşi 2. Abdülhamit geçmiştir. Sultan II. Abdülhamit ise ilk zamanlarda masonluğa karşı olumsuz tavır almamıştır. Bu tutumunda İngiltere ve Fransa gibi ülkelerle Osmanlı arasındaki uluslararası ilişkilerin de etkili olduğu söylenebilir. Ancak masonlar, mason olduğu için 5. Murat'ın yeniden tahta çıkmasını istediklerinden dolayı Abdülhamit ile sık sık çatıştılar. 5. Murat'ın 1905 yılındaki vefatından sonra 2. Abdülhamit'in masonluğa karşı tutumunda net bir değişim fark edilir. Daha önce gözetim altında tuttuğu İstanbul'daki masonik faaliyetlere eskisi kadar hoşgörüyle davranmadığı görülür. Birkaç yıl İstanbul'da masonik faaliyetler görülmez. Ancak diğer Osmanlı şehirlerinde mason locaları açılmaya devam etmiştir.
1909'da ilk Türk Mason locası kurulur. Hatta yine bu tarihlerde yapılan ve bugün Ziraat Bankası Karaköy binası olarak bilinen tarihi binanın işlemelerinde masonluğun kurucusu kabul edilen Hiram Usta'yı ve dul kadını temsil eden çeşitli heykeller görebilirsiniz. Binadaki heykellerde dul kadının çocuklarıyla olduğu görülür. Masonik anlatıma göre Hiram Usta dul bir kadının çocuğudur. Bu nedenle masonlar için dul kadının çocuğu tanımı da kullanılır. Mason localarında zaman zaman dul kadının kesesi gezdirilir. Bu bir para kesesidir. Eski bir gelenek olarak herkes kesenin içine para koyar ya da ihtiyacı olanlar bu keseden para alır. Tabii ki bu gizlilik esasına dayalı olarak yapılıyor. Kimler mason olabilir? Öncelikle bir tanrı inancına sahip olması gerekiyor. Herhangi bir ateist mason olamaz. Masonlar tanrı tanımı için evrenin ulu mimarı sıfatını kullanırlar. Ve hür ve kabul edilmiş masonluğa baktığımızda